Merhaba arkadaşlar, 2021'de kullandığım modları göstereyim. Waypoints gemilerin can barlarını gösteriyor. Karşı takım ve kendi takımlarınızdaki. Radar Time'da kaç saniye radarın aktif olduğunu gösteriyor. Radar simgesinin olduğu yerde. The Titans Timer'da mesela tespit dediğiniz atış yaptığınız DD ile, mesela örnek vereyim, 20 saniyeden geri sayıyor. Ne kadar da tespitten düşeceğinizi gösteren mod. Running Light'ta karşıdaki geminin, düşman gemisinin ileri mi gidiyor, duruyor mu, geri gidiyor mu diye renkli sizi uyarması. Score Times'ta maçın ne zaman biteceği, kaç dakika sonra biteceği, bunları gösteriyor. Flippers'ta karşı takımın win rate ve PR'sini gösteriyor. Sezon istatistikte limanda ne kadar yüzde kaç maç kazandığınızı gösteriyor. Ortalama hasarlarınızı falan gösteriyor. MX Camo'da camoların bonuslarını gösteriyor. Herkese iyi günler. Benim kullandığım modlar bu kadar arkadaşlar.